Hepinize selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz abi. Şöyle sağlamından güzel bir bakele geldik. Mekandayız. Dedenin yanında, moruğun yanındayız abi. Güzel bir bakele geldik. Şansımızı denemeye derken yüzüklerle başladık. on tane yüzük. Ardına bir de maviler de geliyor. Güzel bir şekilde yeşil mor yapıyorsun. Kanka önce yeşil sonra mor yapacaksın ya. İşte güzel başladık. Umarım böyle de gider, böyle de devam eder. Mavi geldi. Kupa, mor, çarpan, güzelsin aşkım. Bir de mor atar mısın? İki tane de mor atsan. Ha, yeşil atacaksın oraya sağ ikiye. İki tane de mor atsan oraya yeşil yerine. Tertemiz daha komba gelecek. Ondan sonra yeşil gelecek zaten. Güzel. Morlar geldi. Sarılar. Yeşil at tek, yeşil tek. Güzel. Kum saatine geldi. Çarpan at buraya. Bak beş yüz yirmi katı çarpan at. Ananı sikeyim. on üç çarpan var kenarda. At oraya çarpanı. Tertemiz koyacağız orada ya. kırk katını at amına koyayım. kırk katını at o çarpanı. Ananın amına sok onu. Güzel kum saati. Bugün güzel kum saati bulduk ha. Kum saatlerini bugün güzel bulduk. Bir on binden daha hızlı bir şekilde vuralım abi. Güzel bir ödeme istiyorum senden ya. Güzel bir ödeme istiyorum ya senden. Morlar geldi. Yüzük yapar mı acaba? Yüzük de geldi amına koyayım. Bir de çarpan at bir tane daha yüzüğün ardına. Bu çarpan yetmez. Kenarda çarpanım yok zaten kanka, bak yedi yüz beş katı olmuş. yedi yüz beş katına yedi çarpan var ya. At amına koyayım güzel bir çarpan. Çarpan zorla çarpan atıyorsun ya.
dokuz bin vuracağız. Aynen dokuz bin. dokuz bin yakışır. İnsanı sinir ediyor ya. Vallahi insanı sinir ediyor ya. on basıyorum on bin veriyor. on bin basıyorum dokuz bin veriyor. beş bin veriyor. Bir kere bir şöyle kırk elli bin lira var. altmış bin lira ver ya. Ben şöyle yağdır bir amına koyayım ya. Tam ara sıra yapıyorsun eyvallah da amına koyayım. Bazen hiç yapmıyor moruk ya. Mor yüzük. Güzel. Mor gelir mi? Mor da geldi. Yeşil at iki tane de. Bırakın yüzük geldi zaten. Bir daha yüzük niye atıyor amına koyayım? Ekranda niye bir tane daha yüzük var ya? Neyse çarpan güzel birikti en azından. on dokuz çarpan var, on birde spin var. İyi yani. Şaşırtıcı. Kum saati, yüzük, taç maç bir şeyler indirirse temizinden kaçarız. Güzel. Hadi be oğlum be. Hadi otuz çarpan var kenarda. Ananı sikeceğim şimdi. Yiyeceğim ananı ya. Mavi. Ne gelir başka amına. Çarpan at bari, bir şey gelmeyecek. Amına koyacağım şunu bak. Şaka gibi ya. Yemin ediyorum kenarda otuz çarpan var. Ananı sikeyim ya. Kenarda otuz çarpan var. Zorla amına koyayım. Daha dokuz... Zorla da on bin aldık ya. O kadar çarpanı yazık amına koyayım ya. Vallahi yazık ya. Bir on bin vuruyoruz, bir dokuz bin vuruyoruz amına koyayım. Ya ne verirse kaçacağım ya. İsterse batırsın amına koyayım. Vallahi sinirden gına geldi artık ya. Bir tane rahat oyunum olmaz mı benim amına koyayım ya. Yani mavi tek. Amına koyayım. Bunun çarpanları güzel atıyor abi de. Patlamaya bir türlü o katları bulamıyorum amına koyayım.
Güzel. Ne gelir? Mavi tekte bebeğim. Hadi. Hadi gülüm. Hadi balım. Hadi canım artık bak. Bak sinir geliyor bak. Amına koyacağım şimdi senin bak abi. Bir vuracağım şimdi monitöre. Sikeceğim artık ya. Ne gelir burada amına koyayım? Kupa bari bir şey. Ananı sikeyim güzel. Bak güzel. Kaç çarpan geldi abi? Tertemiz kırk iki çarpanı. Hadi lütfen bak. Güzel bir kat ya. Güzel bir kat amına koyayım ya. Güzel bir kat. Güzel bir çarpan lan. Bak çarpanım var zaten. Ne patlasan iki çarpan at. Bak elli çarpan oldu. Hadi. Son spin. Güzel. Ne gelir? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yok abi ya yok. Ben buradan kaçacağım ya. Sikerim amına koyayım. otuz beş çarpan, elli üç çarpan. Zorla on bin lira diyor. yirmi bin lira diyor ya. Şu çarpanı yirmi bin lira yazık değil mi ya? Vallahi yazık amına koyayım ya. İşte dostlar hiç daha fazla sinir olmayacağım. Gerek yok. Uğraşmayacağım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.